Anlatı, emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Bakan. Arz ederim. Sol! Sol!
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Açıklamayı değerlendirme toplantısımız var. Bu
Uşak halısı. Kök boya, bir desen, kök boya. Kök boya, seccade. Bunların kaba olmaması için özel daire belediye bir atölyelerimiz var. Orada dokutuyoruz bunları.
Evet arkadaşlar, Uşak programımız kapsamında Uşak İl Değerlendirme toplantımız sona erdi. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürlerimiz, aynı zamanda bakanlık bürokratlarımız, bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz hem Uşak'ın mevcut eğitimde gelmiş olduğu noktanın bir resmini çizdik hem de eğitim kalitesini daha fazla artırabilmek için neler yapabiliriz onları kapsamlı bir şekilde değerlendirdik. Uşak ilimizin 2022 yılındaki yatırım bütçesi, yani yeni okul yapımlar, güçlendirmeler, tüm eğitim yatırımları ile ilgili bakanlık olarak tahsis etmiş olduğumuz bütçe 100 milyon TL'ydi. Hatta 99 milyon TL. Biz kabaca 100 milyon TL diyelim. Bugünkü değerlendirmemizde 280 milyonluk ilave yatırımı Uşak'a kazandırmış olduk. Dolayısıyla Uşak'ın 100 milyonluk olan yatırımını 380 milyona çıkartmış olduk. Öncelikle yatırımların Uşak ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi bakanlık olarak son 2-3 yıl içerisinde ağırlık verdiğimiz konulardan birisi güçlendirme, yıkım yapım çalışmaları. Çünkü özellikle deprem kuşağında olduğumuz için ülke olarak okullarımızın depreme en dayanıklı mekanlar olmasını ve mümkün olduğu kadar da toplanma merkezleri olmasını istiyoruz. Bu kapsamda Uşak ilimizdeki güçlendirme çalışmaları inşallah bu yıl itibariyle bitireceğiz. Yaklaşık 40 okulumuz bu kapsama alınmış, 8 tanesi tamamlanmış, 13 tanesi şu anda devam ediyor inşası, güçlendirme çalışmaları. Geriye kalan kısımlara da ilave 100 milyonluk ödenek vererek inşallah hepsini tamamlayıp artık Uşak'ta güçlendirme ile ilgili hiçbir sorundan bahsedilmeyen bir ilimiz olacak. Diğer taraftan sadece Uşak'ta değil tüm Türkiye'de doğalgaza erişimi olup da doğalgaz dönüşümü yapmayan hiçbir okulu bırakmamaya hedefledik. Bu kapsamda da memnuniyetle burada gördük ki tüm çalışmalar başarılı bir şekilde devam etmiş ve doğalgazla ilgili, dönüşümle ilgili hiçbir problem Uşak ilimizde kalmamış. <clears throat> Diğer taraftan bakanlık olarak bildiğiniz gibi öncelik verdiğimiz en kritik alanlardan bir tanesi okul öncesi eğitimde okullaşma oranlarını yükseltmek. Bunun için tüm Türkiye satında Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıklamış olduğu gibi 3000 tane yeni anaokulu, 40.000 tane yeni ana sınıfı yapmak için yola çıktık. Ve bir yıl gibi bir süre bitmeden bu projeyi başlattıktan sonra 1050 tane bağımsız anaokulunu tamamladık. 10.000 tane de yeni ana sınıfını hizmete aldık. Ve böylece 6 Ağustos 2021 tarihinde tüm Türkiye'de 5 yaştaki okullaşma oranı %78 iken bugün itibariyle bunu %93'e çıkartmış bulunuyoruz. Aynı şey Uşak için de geçerli. Gerçekten Sayın Valimize ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir süreç yönetmişler ve şu anda Uşak'taki okullaşma, 5 yaştaki okullaşma oranları %65'lerden %78'lere, daha sonra %96'ya çıkmış. Yani Türkiye ortalamasının bile üzerine çıkmış. Biz tamamen %100 hedefine ulaşmak için Uşak ilimize 6 tane anaokulu yapma yatırım programını alma kararı aldık bu toplantıda. 5 tanesi anaokulu, bir tanesi ise özel eğitim. Çok daha kapsamlı bir anaokulu. Yani sadece biz herhangi bir engeli olmayan çocuklarımız değil, herhangi bir engeli olan tüm çocuklarımız da eğitim erişimleriyle ilgili, eğitimin tüm kademelere erişimleriyle ilgili her türlü destek veriyoruz. Dolayısıyla 6 tane anaokulunu, 5 tanesi merkezde, bir tanesi de ilçede olmak üzere yeni anaokulunu yatırım programına bugün itibariyle almış bulunuyoruz. Yine Dikilitaş Mahallesi'nde bir ilkokulumuzla ilgili bir sıkıntı varmış. Onu da yatırım bütçesine koyuyoruz. Sayın vekillerimiz özellikle Uşak Lisesi'nin yeniden yapılması ile ilgili talepleri ısrarla dile getirirler. Bu Millet Parkı yapılan yerdeki, Millet Bahçesi yapılan yerdeki Uşak Lisemizi belediyemizle çok güzel bir arazi tahsis ederek İnşallah 32 derslikli bir lise olarak Uşağımıza kavuşturmuş olacağız, kazandırmış olacağız. Onu da yatırım bütçesine aldık. Aynı zamanda okullarımızı yeni eğitim öğretim yılına hazırlamak için çatısından dış boyalarına kadar büyük onarım gerektiren tüm imalatları yapabilmesi için Uşak ilimizin büyük onarım bütçesini 25 milyona çıkarttık. Yani gerekmesi durumunda inşallah daha fazla destek de vereceğiz. Aynı zamanda bugün itibariyle tüm okullarımızın yeni eğitim öğretim yılına hazırlanması için temizlik malzemesinden kırtasiye malzemesine kadar, küçük onarımlarından donatımlarına kadar da her türlü ihtiyaç duyduğu, bakanlıktan talep etmiş olduğu, biz buraya gelmeden önce tüm talepleri bugün itibariyle yerine getirmiş bulunuyoruz. Bu 280 milyonluk ilave yatırıma bu okulların yeni eğitim öğretim yılına hazırlanması ile ilgili verdiğimiz ödenekler dahil değil. Dolayısıyla belki orada da 40-50 milyona yakın bir ödenek vereceğiz. Dolayısıyla 330 milyona çıkmış olacak o ödenekte. Böylece Uşak ilimizin 100 milyonluk yatırımını Kaça çıkartmış o? 430 milyona, 430 milyona. 380'di. 380 milyondu. Yaklaşık 50 milyonluk da inşallah okulların ihtiyaçları ile ilgili karşılamış olacağız. Ben bu tüm yatırımların Uşak ilimize, tüm okullarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu yatırımlar gerçekleştikten sonra sonraki ziyaretlerimize yeni yatırımlarla, yeni Uşak ilimizin eğitim kapasitesini artırmayla ilgili yeni yatırımlarla destek olmaya devam edeceğiz. Zaten Uşak çok iyi. Geldiği nokta gerçekten sadece bir yerde ikili eğitim var. İnşallah o ikili eğitimi de ortadan kaldıracağız. Uşak ikili eğitimin yapılmadığı illerimizin arasına girmiş olacak. Ben Uşak ilimizde bu eğitim süreçlerini çok başarılı bir şekilde yöneten, koordine eden Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli ekibine çok teşekkür ediyorum. Sayın vekillerimize sürekli beraberiz Ankara'da. Gerçekten ısrarla zaten Uşak'a gelmem için çabaladılar ve bugün itibariyle Uşak'tayız. Kıymetli vekillerime çok teşekkür ediyorum. Uşak'ın problemlerini sahayı bize aktardıkları için, sahayı görmemizi kolaylaştırdıkları için. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Uşak'ta eğitim arazilerinin bulunmasından, okulların donatımına veya birlikte etkinlikler yapılmasına kadar tüm alanlarda vermiş oldukları destekler için. Kıymetli Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Bu süreçleri çok başarılı bir şekilde yönetiyor. İl Müdür Yardımcılarına, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize de çok teşekkür ederim. Yine bugün bana eşlik eden bakan yardımcılarıma, genel müdürlerimize, başkanlarımıza da Milli Eğitim Bakanlığımızın çok daha güçlü performans göstermesine yapmış oldukları katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yeni yatırımların Uşak'a hayırlı olmasını diliyoruz. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.